Sizden haber bekliyorum. En kısa sürede bir toplantı yapalım. Tamam, ben sizi arayacağım.
Bana bir açıklama borçlusun.
Sana hiçbir şey borçlu değilim.
Benim sınıfımdan benim öğrencimi kolundan tutup çıkaramazsın. Anlaşıldı mı?
Hasret senin öğrencin olabilir. Ama benim de nişanlım. Aynı zamanda da sanatçım. Anladın mı? Onun nereye gideceği ve ne yapacağı beni ilgilendirir.
Nişanlısı olabilirsin. Ama Hasret'in kararlarına saygı duymak zorundasın. Hasret gitmek istediği yere gider. Yapmak istediği şeyi yapar. Ona böyle karışmaya hakkın yok.
Senin de bizim hayatımıza karışmaya hakkın yok. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum.
Bildiğin tek şey Hasret'i üzmek.
Sen mi söylüyorsun bunu? Kendine gel. Kendine gel! Şimdi beni iyi dinle. Hasret'i mutlu edecek tek kişi benim. Kimsenin de aramıza girmesine izin vermeyeceğim. Eğer biri bunu denerse, yani aramıza girmeye kalkarsa sonuçlarına da katlanır.
Hasret'i çok mu seviyorsun?
Evet. Onu öyle delicesine seviyorum ki, inan bana her şeyi yaparım.
Peki Hasret seni seviyor mu?
Evet. Bunu zamanla anlayacaksın.
Sorumun cevabı bu değil. Van Gogh'un hikayesini biliyor musun? Kardeşi Theo'ya yazdığı mektuplarda bir kadına aşık olduğundan bahseder. Adı Ki. Ki Van Gogh'un aşkına karşılık vermez. Bir gün kadının evine gider, onu görmek için. Ama Ki gelmez yanına. O da elini mumun üzerine koyar ve eli yanana kadar beklemeye başlar. Kadın yine de gelmez. Bu olayı kardeşi Theo'ya şöyle yazar. Onu o kadar uzun süre seveceğim ki, o da sonunda beni sevecek. Ama Van Gogh yanılmış. Ki hiçbir zaman onu sevmemiş ve onunla evlenmemiş.
Aa!
Ah be kızım, sen de biliyorsun bu adamın huyunu. Gitme diyorsa gitme.
Haklı mı yani?
Değil tabii. Hiç hoş olmamış yaptığı. Ama bilinmez ki. Belki başka bir şeye sinirlendi, geldi senden çıkardı hırsını.
Benim tanıdığım Levent gibi değildi. Başka biri çıktı içinden.
Tamam artık. Olan olmuş. Bir süre dokunmayın birbirinize. Biraz zaman geçsin. Bence Levent zamanla hatasını anlayacaktır. Sonra oturur sakin sakin konuşursunuz. O zaman söylersiniz ne söyleyecekseniz birbirinize.
Haklısın. En iyisi sakin kafayla konuşmak.